Dikkat ettiniz mi? Düz bir şekilde attığım oyuncak hamuru, yön değiştirdi ve duvarın arkasındaki hedefi vurabildi. Bunu ışıkla yapabilir miydim? Birazdan göreceğiz. Az önce ne oldu, hatırlayalım. Bir oyuncak hamurunu duvarın arkasında duran ve göremediğim hedefe doğru attım ve hamur duvarı aşıp hedefe ulaştı. Bu hareket doğrusal değildi. Ancak bunu ışıkla yapamayız çünkü ışık doğrusal yayılır. Doğrusal yayılmak, yer değiştirmekte olan bir varlığın, yön değiştirmeden ilerlemeyi sürdürmesi demektir. Oyuncak hamurunun bir ağırlığı olduğu için, yer çekimi onun yönünü değiştirebildi. Ancak ışık, bulunduğum yerde herhangi bir etkiye kapılacak yapıda olmadığı için, yön değiştirmeden ilerlemeye devam edecektir. Bende bir değişiklik fark etmiş olmalısınız. Evet doğru. Başımda bir fener var. Bu feneri kullanarak birlikte deney yapacak ve ışığın davranışını gözlemleyeceğiz. Işık her yöne yayılır. Gerçekten, her yöne yayılır. Eğer ışık kaynağı ile aranızda bir engel yoksa, ışığı görmeye devam edebilirsiniz. Tam olarak bu nedenle, bir lazer işaretçiyle duvarın arkasında duran hedefi işaretlemem olanaksızdır. Çünkü ışık her durumda doğrusal yayılacak ve az önce attığım oyuncak hamuru gibi, hareketi sırasında yön değiştirmeyecektir. Bu nedenle, duvarın arkasında duran bir hedefi lazer ile işaretlemem olanaksızdır.